Hepimiz bir söz ararız. Kapanmamış yaralarımıza bastırmak için bazen. Bazen yeni yaralar açmak yahut çok çabuk geçmek için şu olup bitenleri. Hepimiz bir söz ararız. En gönül çeleni bulmak için geceleri sabahlara bitiştiririz bazen. Bu uzun yolu onunla birlikte yürümektir çünkü kendimize verdiğimiz ödev. Bazen en ağırını ararız. Bir kalbi paramparça etmektir maksadımız. Bazen de tekrarlarız içimizden. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Hepimiz bir söz ararız. Bazen birine vermek için, bazen de almak için birinden. Belki de en çok gözlerini öyle açtı ki yüzüme ve ağlamış. Sonra söyleştik diyerek bir ağaç altında uzun uzun konuşabilmek için bir diğeriyle. Hepimiz bir söz ararız. Unutulmuş bir söz gibiydin ve akşam oldu sonra deriz bazen. Unutulmuş sözlerin hüznü bulur bizi. Sana durlanmış kelimeler getireceğim diye naralanarak yırtarız geceyi bazen. Gençliğimiz hücum eder tüm hücrelerimize. Hepimiz bir söz ararız. Yesevi'den Yunus'a, Fuzuli'den Haşim'e tam 5000 yaşındadır sözümüz. Sözümüz evimizdir ve sırtımızdadır evimiz. Evimiz sözümüzdür ve kalbimizden dilimizedir yolculuğu sözümüzün. 8 yıldır şiiri sözün başkentine İstanbul'a aşkla bile taşıyarak verdiğimiz yolculuğun bu yeni durağında istedik ki biz göğe bakalım ve Yunus söylesin sözümüzü. Sözü pişirip diyenin işini sahide bir söz.